Evet, yanlış duymadınız. Bilim insanları insan vücudunun gerçekten de ışık yaydığını keşfetti. Bildiğiniz anlamda parlıyoruz. Ama endişelenmeyin, çıplak gözle görülecek kadar parlak değiliz. Bu ışıma o kadar zayıf ki, gözümüz bunu algılayamıyor. Bu olaya biyolojik ışıldama deniyor. Vücudumuzdaki kimyasal reaksiyonlar sonucunda ortaya çıkan çok düşük seviyeli bir ışık. Normal kameralar bile bunu kaydedemez. Ancak özel, ultra hassas kameralar bu gizli ışığı net bir şekilde yakalayabiliyor. Daha da ilginci, bu ışığın seviyesi gün içinde değişiyor. Sabah saatlerinde daha düşük bir ışıma varken, akşamüstü zirveye ulaşıyor. Yani günün belirli saatlerinde daha parlak oluyoruz. Vücudumuzun kendine özgü bir ışık ritmi var. Şu anda kendinizi karanlıkta görseniz bile, vücudunuz aslında zayıf bir enerji yayıyor. Fark etmesek de içimizde bir ışıltı var. Belki de hepimiz, göremediğimiz bu ışıkla birbirimize bağlıyızdır. Kim bilir, belki de hepimiz gizli süper kahramanlarızdır. Daha fazla bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.